Elazığ'ın simgesi Harput Kalesi binlerce yıllık geçmişiyle dimdik ayakta duruyor. Urartular döneminde inşa edilen kale birçok medeniyete ev sahipliği yaptı. Hem mimarisi hem de efsaneleriyle dikkat çeken yapı harcında süt kullanıldığı rivayet edildiği için Süt Kalesi olarak da biliniyor. Siz bu görüntüleri izlerken biz kısa bir ara veriyoruz. Saat başında gelişmelerle Sezen Yüce karşınızda olacak.
Tarihi milattan önce 8. yüzyıla kadar uzanıyor. Hem savunma hem gözetleme açısından stratejik bir noktada yer alıyor. Elazığ'da Urartular tarafından inşa edilen Harput Kalesi, Perslerden Bizanslılara, Selçuklulardan Osmanlılara kadar birçok medeniyete ev sahipliği yaptı.
Asırlardır dimdik ayakta, Urartulardan Osmanlı'ya uzanan bir tarihin sessiz tanığı Harput Kalesi. Bazalt taşları içerisinde sinmiş efsaneleriyle Elazığ'ın kalbinde tarihe açılan bir kapı.
Kültür ve Turizm Bakanlığı ile Elazığ Belediyesi tarafından kalede kapsamlı restorasyon çalışmaları yürütülüyor. Harput Kalesi mimarisi kadar efsaneleriyle de dikkat çekiyor.
Harput Kalesi milattan önce 2500'lerde yerleşime sahne olduğu kazılarda çıkan buluntularla anlaşıldı. En son Yavuz Sultan Selim zamanında Osmanlı topraklarına katılarak bir iç kale konumuna geliyor. Harput'la ilgili 1890'lardan itibaren arşiv kayıtlarından fotoğraflar var. Su olmadığı için süt kattığı konusu bir efsane gibi duruyor.
UNESCO Dünya Mirası geçici listesinde yer alan Harput Kalesi her yıl binlerce turisti ağırlıyor.
Tarihi, manzarası, konumu. Özellikle Harput Kalesi'ne çıktığımızda Elazığ'ın tamamını görebiliyoruz. Bu çok güzel bir şey.
Bence herkesin burayı bir defa görmesi lazım. Çünkü çok güzel anıtlar, heykeller, kabartmalar, çok güzel şeyler çıkarmışlar.
Restorasyon çalışmalarıyla birlikte bölgedeki turizm hareketliliği de her geçen yıl artıyor.